Türk Dünyası Akraba Toplulukları Tarım Fuarı yirmi yirmi üç Şubat iki bin yirmi beş tarihleri arasında Kayseri Organize Sanayi Fuar ve Kongre Merkezi'nde yapılacaktır. Kayseri Tarım Fuarı'nda tarım makinalarından traktörlere, ilaçlama makinalarından sulama sistemlerine, tohumlardan gübrelere, fidanlardan solar enerji sistemlerine, ahır sistemlerinden yem karma makinalarına, süt sağım sistemlerinden soğutma tanklarına kadar tarım ve hayvancılıkta kullanılan bütün teknolojiler Kayseri Tarım Fuarı'nda sergilenecektir. Siz de ürünlerinizi daha geniş bir kitleye tanıtmak ve pazar payınızı artırmak istiyorsanız Kayseri Tarım Fuarı'nda yerinizi alınız. Atlas Fuar.
Sevgili Kayseri Radar takipçileri, Radyo Radar dinleyicileri, Kayseri Tarım Fuarı'ndan hepinize mutlu günler diliyoruz ve Kayseri Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu Başkanı Abdulkadir Güneş'le birlikteyiz efendim. Organize Sanayi Bölgesi fuar alanındayız. Başkanım nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar diliyorum. Ee, Kayseri Radar'a da bize bu imkanı verdiği için e, ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık diyelim. Tarım fuarını nasıl değerlendiririz, neler söyleriz?
Şimdi öncelikle e, Kayseri'de yirmincisini düzenlediğimiz Kayseri Tarım ve e, Türk Toplulukları Fuarı e, bugün için açıldı. İlimize, buraya gelen çiftçilerimize, e, tüm ziyaretçilere hayırlı uğurlu olmasını temenni ederim. İşte e, fuarlar e, bazen işte fuar denince akla önceden şey gelirdi, böyle çocukların oynayacağı, eğleneceği yerler gibi geliyordu ama bura e, Kayseri Tarım Fuarı ve tüm Türkiye'deki fuarlar teknolojiyle, yeni teknolojiyle çiftçinin buluştuğu bir yer.
Evet.
E, biz de bunu e, Kayseri'de gelen misafirlerimizi Kayserimize yakışır şekilde, çiftçilerimize yakışır bir şekilde hem ağırlayacağız, hem misafir edeceğiz, hem yardımcı olacağız. E, tarım fuarı inşallah iyi geçer. E, bir çiftçi umduğunu bulur, firmalar umduğunu bulur. Yani fuarımız hayırlı olsun.
Evet başkanım, Kayseri e, Türkiye'nin tam ortasında ve tarımla harmanlanmış bir şehir. Kayseri'nin tarımsal anlamda ne kadar önemli olduğunu zaten bizler biliyoruz ama bir de sizlerden dinleyelim. Çünkü kabak çekirdeğinde, ay çekirdeğinde veya bizim cırgalan biberi dediğimiz Koca Sinan'ın Cırgalan ilçesinde yetişen ama tüm Türkiye'nin deyim yerindeyse adını bildiği bir biber ve Kayseri sadece tarımda değil hayvancılıkta da önemli bir şehir. Neler söyleriz?
Şimdi e, biz şehir dışına gittiğimizde tüm böyle e, insanlar Kayseri'nin ticaret şehri, sanayi şehri olduğunu e, bize ima ederler. Halbuki ki Kayseri Allah'a şükür tarımda, hayvancılıkta, balıkçılıkta, tavukçulukta, her türlü üretimde hatırı sayılır bir yeri var. Ama bunu işte bilen bilir, bilmeyen bilmez. Biz de elimizden geldiği kadar Kayseri'nin tarımını, hayvancılığını, balıkçılığını, tavukçuluğunu her yerde dile getiriyoruz. Bilmeyenlere, yani bilmeyenler bilsin diyoruz. Örneğin işte Kayseri kabak çekirdeğinde üretimde Türkiye birincisi, ay çekirdeğinde Türkiye ikincisi, elmada Türkiye üçüncüsü, arpada, buğdayda, çavdarda, tritikale'de Kayseri Türkiye sekizincisi, Kayseri üretimde Türkiye'de ilk beşe giren bir şehir. Hiç denizi olmadan senede altı bin ton, beş bin ton e, somon balığı yurt dışına gönderen bir şehir. E, Kayseri'de beş milyon yumurta tavukçuluğu var. Aspir şu anda Türkiye'de en çok aspirin ekildiği, en çok aspirin üretildiği bir şehir. Ya zaten Kayseri'miz bastırmasıyla, sucuğuyla, mantısıyla meşhur. Ama bunu sadece e, benim, Ziraat Odası'nın veya işte Kayseri'deki e, basının, medyanın bunları konuşmamız, Kayseri'nin bu şekilde olduğunu tanıtabilir miyiz? Tanıtamayız. Bunu e, belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, şehrimizin ileri gelenleri, sanayicileri Kayseri'nin tarımını, hayvancılığını da Türkiye'nin neresine giderse gitsinler bunu iyi anlatmaları lazım. Kayseri'de de işte tarım ve hayvancılık hatırı sayılır bir ölçüde olur demeleri lazım. Örneğin Kayseri'de geçen sene Toprak Mahsulleri Ofisi, işte konuşmamda da dedim, Türkiye'de en çok hububat alan bölge oldu. Yani Konya'dan, Diyarbakır'dan, Adıyaman'dan, Urfa'dan, onlardan en fazla ürün alan bölge oldu T M O. Yani biz e, şunu söyleyeyim, tamam e, biz çiftçilik yapıyoruz ama biz üretmek zorundayız. Ama biz üretirken mutlaka da mutlaka da e, üretenlerin birileri tarafından kıymetinin bilinmesi lazım.
Peki başkanım şunu sorayım. Şimdi Kayseri Büyükşehir Belediyesi, Kayseri Valiliği ve diğer paydaşlar hiç kuşkusuz ki bir takım tanıtım çalışmaları yapıyorlar. İşte sucuğu, pastırmayı havaalanında, Erciyes'te farklı mecralarda yayınlıyorlar ama bu tanıtım yeterli mi? Daha fazlasını mı istiyoruz ya da eleştirilecek olmuyor bu iş dediğimiz yönler var mı?
Şimdi zaten Büyükşehir Belediye'miz bize tarımsal anlamda e, tüm çiftçilerimize arı desteği yapıyor.
Evet.
Nohut tohumu yapıyor, mercimek tohumu yapıyor, aspir tohumu yapıyor. Hayvan işletmelerinin su e, fiyatlarını yüzde elli düşürdüler.
E, yani gerçekten Büyükşehir Belediye'mizden biz istediğimiz desteği alabiliyoruz. Ha, biraz daha artabilir mi? Artabilir. Yani ben mesela burada, şimdi şurada, şu tarım fuarında ben yani iki tane, üç tane belediyemizden, yani Büyükşehir'den, Kocasinan'dan, Melikgazi'den ve Hacılar'dan, dört belediyemizden buraya bir tane böyle Kayseri'nin ürünlerini gelen misafirlerimize ikram etmek için bir stat kurmalarını isterdim. Yani belediyelerimizin, yani bir lokma tatlısı olabilir, Kayseri mantısı olabilir, yani bir Kayseri sucuğu olabilir, bir Kayseri pastırması olabilir.
Evet.
Yani belediyede, yani buralara belediyelerin de bize ortak olması lazım. Yani bizim gücümüz, kuvvetimiz nereye kadar? Yani biz o tohum konusunda falan sıkıntılarımız yok ama biraz daha Kayseri tarımını eğer geliştireceksek, eğer Kayseri tarımını daha iyi Türkiye'de tanıtacaksak, Kayseri'nin hayvancılığını daha iyi tanıtacaksak, bu tabii ki valiliğimiz, belediyelerimiz, ziraat odalarımız, il müdürlüğümüz, Tarım Bakanlığımız, Ticaret Borsamız, Ticaret Odamız, Kırmızı Et Birliğimiz, Damızlık Birliğimiz hep birlikte böyle güzel organizasyon yapmamız lazım. Onun için yani şöyle, zaten çiftçi üretiyor. Bizim, ben Ziraat Odası Başkanı olarak, bir çiftçi olarak ben şöyle bir sorumluluk kendimde hissediyorum. Eğer ülkemizi seviyorsak, eğer devletimizi seviyorsak, eğer milletimizi seviyorsak biz üretmeyi kendimize bir borç biliyoruz. Ama biz üretirken bizi herkesin de desteklemesini istiyoruz. Bizim de kıymetimizin bilinmesini istiyoruz. Onun için Kayseri'de inşallah günden güne çiftçi sayısı artıyor. Günden güne Kayseri'de
Üretici sayısı artıyor mu başkanım?
üretilen, ürettiğimiz dekar oranları artıyor. Mesela örneğin bazıları diyor ki işte Kayseri'de çiftçi sayısı azaldı.
Evet.
Hayır, Kayseri'de çiftçi sayısı arttı. Ürettiğimiz alan bazında dekar sayısı da arttı. Devletimizin bazen işte bir taahhütnameyle şimdi mirastan dolayı gelen intikal yaptıramadığımız arazileri direkt muhtarın imzasıyla hiç kimse imzalamadan yapabiliyoruz. Kardeşlerimizle paylaşamadığımız ürün, yani tarlaları direkt yapabiliyoruz. Yeni bir modele geçtik. Türkiye'de olduğu gibi Kayseri'de de üretim planlamasına geçtik. Yeni bir destek modeline geçtik. İnşallah devletimiz bunları bize önerirken, yani bizlerin de fikirlerini alarak, bizlerin de bu pay, bir paydaş olarak bizleri de her zaman dinleyerek yaparsa daha başarılı olur. Biz de zaten elimizden geldiği kadar yapıyor. Örneğin işte bir e, Konya fuarı oluyor.
Evet.
Yani buradan çiftçinin götürülmesi için yani tüm paydaşların bir araya gelip oraya da gitmemiz lazım. Bursa'daki fuara da gitmemiz lazım. Urfa'daki fuara da gitmemiz lazım. Sadece Kayseri Fuarı, Kayseri Tarım Fuarı, Kayseri çiftçisi belki burada umduğunu bulamayabilir. Belki orada daha iyisini bulabilir. Yani buraya şimdi Kayseri Tarım Fuarı ama buraya Türkiye'nin her yerinden çiftçi geliyor. Her yerinden Ziraat Odası Başkanı geliyor. Mesela Niğde'den, Nevşehir'den, Kırşehir'den, Sivas'tan, Yozgat'tan, Aksaray'dan, Adana'dan, Mersin'den, bütün illerden buraya çiftçi geliyor. Standımızı ziyaret ediyorlar. Biz de ziraat odaları olarak standımızı açtık. Tüm çiftçilerimizi orada çaya kahveye bekleriz. Bizim çiftçilerimizi ağırlamak, buraya gelen misafirleri ağırlamak, bizim en güzel şekilde ağırlamak Kayseri, Kayseri olarak bize yakışır.
Peki başkanım, memnun muyuz katılımdan, fuardan, fuara gelenlerden ve bu fuar organizasyonundan memnun muyuz?
Bugün, bugün e, şu anda yani e, gezdim. İşte sayın vekillerimizle, il başkanımızla gezdik. Şu anda gördüğüm kadarıyla iyi. Ama bu bugün yarının örneği değil. Cuma, bir, bir, mesela biz yarın öğlenden sonra çok büyük bir katılım bekliyoruz.
Evet.
Veya mesela cumartesi günü daha çok katılım bekliyoruz. Ha, biraz daha organize olabilir mi? Olabilir. Biraz daha çok düzenli bir fuar olabilir mi? Olabilir. Bu da işte belediyelerimizin, valiliğimizin, yani paydaşların bir araya gelip eksikleri nasıl çözeriz? Yani şurada bir eksik gördük. Yani tamam bak eksiği gördük ama bu işi biz birlikte nasıl çözebiliriz? Bunları birlikte olursak çözebiliriz. Sadece ziraat odaları, sadece fuar organizasyonu yapan insanlar bunu çözemeyebilir yani.
Evet.
Belediyelerimizin de bu taşın altına elini koyması lazım. Mesela valiliğimizin de, kaymakamlıklarımızın da, ya bu tarım fuarı sadece Kayseri Ziraat Odası Başkanlığı'nın fuarı değil. Atlas Fuarcı'nın fuarı değil. Kayseri'ye mal olmuş, Kayseri çiftçisine mal olmuş, tüm bölge çiftçisine mal olmuş bir fuar. Burada biz teknolojiyi yakalayacağız. Burada son teknoloji traktörler satılıyor, son teknoloji ekipmanlar satılıyor. Buraya gelen insanlar sadece gezmek için, ya işte bir yerde kahve içeyim, çay içeyim diye gelmiyor. Adam e, diyor ki son teknoloji ne? Ben ona bakmam lazım, onu almam lazım. Artık anam babam usulü tarım bitti. Yani e, biz mesela iki bin dörtte eğer dekarından üç yüz kilo buğday aldıysak iki bin yirmi yani pardon iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi beşte biz bunu nasıl dört yüz kilo çıkartabiliriz? Nasıl beş yüz kilo çıkartabiliriz? Nasıl kaliteli bir ürün üretebiliriz? Bunların hesabını yapmak zorundayız. Eğer anam babam usulü çiftçilik yaparsak çiftçilik yapamaz duruma geliriz yani.
Evet.
Zaten maliyetler yüksek. Her zaman söylüyorum. Yani geçen sene ürünlerimizi aynı fiyata sattık. Gübreyi yüzde elli zamla aldık. Şu anda mazotun litresi kırk yedi lira, kırk sekiz lira, elli liraya çıktı. Ama ürünler aynı fiyata satıldı. İşte bunları bir araya geldiğimiz zaman Bunları Tarım Bakanlığı'ndaki bürokratlar, T O M O Genel Müdürümüz hep beraber bir araya gelsek biz bu taleplerimizi iletiriz. Onlar da buna karşı bir önlem alırlar. Yani birbirimizi zincirleme takip etmek zorundayız. Yoksa üretemeyiz. Biz, biz üretemezsek sıkıntı yaşarız. Üretmek savunma sanayi kadar önemli. Pandemi döneminde insanlar marketlere hücum etti.
Evet.
Ya sabahına çocuğumuzu okula göndereceğiz veya biz evden çıkacağız. Ya bir yani gıdanın halinde bir şey yeme şansın yok.
Evet.
Öyle şatafatlı evleri, beton blokları, blokları yeme şansın yok. Villaları yeme şansın yok. Sütü de biz üretiyor. Ekmeği de biz üretiyor. Peyniri de biz üretiyor. Tereyağını da biz üretiyor. Fındığı da biz üretiyor. Fıstığı da biz üretiyor. Çayı da biz üretiyor. Kaymağı da biz üretiyor. Yumurtayı da, her şeyi biz üretiyor. Yani biz üretmek zorundayız. Eğer üretmezsek sıkıntı yaşarız. Yani ilden gelen öğün olmaz, o da vaktinde bulunmaz. Yani Amerika bir gün işte F otuz beş projesi yapmışız. Devlet olarak anlaşmaya uymuyor. Yarın etini de vermeyecek. Yarın sütünü de vermeyecek. Yarın hayvan da vermeyecek. Yani biz üretmek zorundayız. Ben şunu söyleyeyim. Ben tüm e, Türkiye'de ne üretirse üretsin, üretenlere minnettarız. Üretenlere minnettarız. Biz üretmek zorundayız. Ben üretenlere teşekkür ederim. Fuarımız hayırlı uğurlu olsun. İnsanlar gelsin, huzurluca gezsin, teknolojiyi görsün. Biz de elimizden geldiği kadar Kayserili olarak, bir Ziraat Odası Başkanı olarak misafirlerimizi bize yakın şekilde ağırlayacağız, hoş geldin diyeceğiz, uğurlayacağız.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza ağzınıza sağlık.
Ben de teşekkür ediyorum.
Efendim fuarınız hayırlı bereketli olsun.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bizler fuar sonuna kadar buradayız. Ne söylemek isterseniz kameramız, mikrofonumuz, yayınımız açık.
Buradayız. Biz de buradayız. Biz de buradayız. İnşallah bütün gelen çiftçilerimizi standımıza bekliyoruz.
İnşallah. Sevgili Kayseri Radar takipçileri, Radyo Radar dinleyicileri. Efendim Kayseri Tarım Fuarı kapılarını açtı. Türkiye'nin kalbi Kayseri. Çünkü Türkiye'nin tam ortasındayız. Az önce başkanımın saydığı hususlarda Türkiye birincisi, Türkiye ikincisi, Türkiye üçüncüsü, üretimde, tarımda, hayvancılıkta gerçekten hatırı sayılır bir noktadayız. Umudumuz şu ki teknolojiyle birleştiğinde, emekle, azimle ve kararlılıkla birleştiğinde Kayseri tarımı için, Kayseri hayvancılığı için çok daha bereketli, çok daha parlak günleri hep birlikte göreceğiz diyelim. Bizler de fuar yayınımızın artık sonuna geldik diyelim. Önümüzdeki saatlerde ve önümüzdeki günlerde farklı konuları farklı konuklarla buluşturarak sizlere anlatmaya gayret göstereceğiz. Atlas Fuarcılığa, Fevzi Atasagun'a ve tüm ekibine hasreten teşekkür ediyoruz ve bir kez daha Kayseri Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu Başkanı Abdülkadir Güneş'e de teşekkürlerimizi iletiyoruz diyelim. İlerleyen dakikalarda farklı yayınlarla yine karşınızda olacağız. Hoş kalın, hoşça kalın.